Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yeni bir videodan. Herkese selamlar, sevgiler. Bugün yine Gökhan'la birlikte özlediğiniz Gökhan. Bilmiyorum, arkada çok fazla ses var. Umarım sesim geliyordur. E, Thai restorantına geldik. Thai lezzeti deneyeceğiz şimdi. Ben ilk defa deniyorum. Gökhan daha önce gelmiş. Biraz böyle bugün alelacele oldu. Ben geç kaldım. Gökhan'ı biraz beklettim. Gökhan e, birkaç tane bize başlangıç seçmiş. Appetizer. Ne seçtin? Şuradan menüden birkaç fiyatları size göstereyim. Ne seçtin dedin sen?
İlk başta çevir, şeyde appetizer öbür tarafta.
Buraya çeviririz. Appetizer buradaymış.
Appetizer'lardan ilk başta Vegetable for You seçtim.
Şundan ne varmış? Combine three. Evet, şöyle fiyatları da siz görebilirsiniz arkadaşlar. Evet abi. Başka ne seçtin?
Arkasından bir tane e, crab rangoon seçtim.
Crab Rangoon. Evet.
Bu baya lezzetli burada.
Öyle mi?
Şeyde bir, bir de chicken satay seçtim.
Çok güzel abi.
Appetizer olarak. Ana yemek olarak ise emin değilim ama muhtemelen bundan bir tane alırız. Sen e, peanut butter seviyor musun? E, fıstık ezmesi.
Severim de.
E, ba, şeyde basmasan curry.
Yemekte düşünemedim.
Baya lezzetli oluyor, emin ol.
Ha.
Nefisay'da şeyde burada baya lezzetli oluyor. Basmasan curry bir tane seçeriz.
Bak fiyatları göstereyim arkadaşlar. Fiyatlar da bir tane tofu vegetable alıyormuşsun on yedi buçuk. İstersen chicken pork ekliyormuşsun on sekiz buçuk. Beef eklersen on dokuz buçuk falan. Bunların hepsini seçebiliyorsun. Hepsinin farklı lezzetleri var. Bu curry kısmı, bu altında pirinçli, pilavlı. Noodle kısmı noodle curry'ymiş. Noodle çorbasıymış. Oo, bu ne abi? Şefin specialleri. Abi ben Gökhan sana bırakıyorum. Sen zaten deneyimlisin bu konuda. Bizi bugün doyur kanka.
Çok fena yiyeceğiz.
Bugün çok fena yiyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi appetizer'ları bekliyoruz. Appetizer'lar gelsin arkadaşlar. Ondan sonra sizlere hem göstereceğim bir porsiyonlar çok büyükmüş. Siparişlerimiz gelmeden önce arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoya bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Son videodan itibaren çok güzel aboneler gelmeye başladı. Lütfen yapıştırın siz de. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Thank you so much. All appetizers are going to be like we're gonna share.
Oh, middle, yeah. We're gonna share. First time I'm trying. And Arkadaşlar appetizer'lar geldi. Şimdi Gökhan'cığım bu ne abi? Chicken galiba bu.
Bu chicken satay şeyde ız, e, ızgarada yapıyorlar. Şeyde ız, bir, bir nevi ızgara tavuk ama sosunda Thai restoranlarında özellikle peanut butter, bizim fıstık ezmesi çok popüler.
Evet.
Biz bizim mutfakta çok kullanılmıyor ama bunda buluyorlar ve ızgarada pişiriyorlar. Son derece lezzetli. Bu e, vegetable for you. Bunlar e, samosa'dı galiba. Bunlar e, fresh spring rolls. Bu da crab rangoon.
Abi en meşhuru buymuş herhalde.
İçerisi. Aynen.
Crab Rangoon diye bir şey. Ben hiç tatmadım. Bakacağız bakalım. Lezzetli tadları nasıl.
Güzel. Böyle hafif bir tatlı bir tat var. Güzel bir lezzeti var. Kanka soğana da ta- şeker koymuş bunlar.
Hepsinde var. Bak.
Çok şekerli arkadaşlar.
Bunlar şöyle alıyorsun. Bu da peanut butter.
Peanut butter'ı da ilk defa bir restoranda görüyorum böyle. Neyse benim için de bir ilk oluyor.
Fena değil ama değil mi?
Evet.
Garip bir şekilde ve dengeliyor kendisi.
Evet. Fıstık ezmesi değişik bir tat veriyor yani. Olayı anlayamadım ama.
Ama normal fıstık ezmesi değil tabii.
Evet değil. İçine başka bir aroma gibi bir şey var galiba.
Hani tabii tabii içindeki işte farklı farklı baharatları var. Yeah.
Sen söyle.
Burada nasıl?
Yeter mi o bize?
Yeter yani. Bunlardan sonra işte o da büyük bir pasta geliyor, yanında pirinci de geliyor. Yetmezse bir tane daha söyleriz.
Abi yeter mi dedim ya. Kendim nasıl açsam.
Aynen. <laughs> Oğlum appetizer'lara bak, şunlara bak.
Kanka bir an yetmez gibi geldi. Ne yapayım?
Bak sıcak sıcak şundan da al.
Nasıl yiyoruz abi bunu?
Kanka direkt atıp atanlar var ama ben şöyle alıyorum. Sosuna bandırıyorum. Yani.
Böyle içinde içi bir şey bir şey var kanka. Bilmiyorum.
İçinde peynir. Ama tabii bunların kendi özel peynirleri var. Ee, tekrardan baharatlar ve cracked meat var. Nasıl?
Güzel ya. Değişik bir güzel yani. Anlayamadım. Anla Hayatımda hiç denemediğim bir tat. O yüzden değişik bir güzel bir tadı var yani. İçinde, içi bana böyle şeyi hatırlattı. Sigara böreğini böyle erir ya abi. Ama böyle çok sıcak olduğu o halde böyle sigara böreği öyle bir güzel.
Evet.
Bilmiyorum anlatabildim mi ama öyle bir şey işte. Ama peanut butter'la da bir, bir, bir güzel oluyor ha.
Güzel oluyor ya. Şöyle ben de ilk defa burada gördüm.
Bir sevdim yani, yalan yok.
Yalan söyleyeyim mi? Evde böyle yapınca takıyorum.
Hadi ya. Bu biraz farklıymış arkadaşlar. Sushi gibi. Ama etrafı pirinçten mi yapılıyor dedin sen bunu?
Aynen. Şeyde ya, yanlış hatırlamıyorsam bu şeyde e, pirinçten yapılıyor. Bunu sevip sevmeyeceğini bilmiyorum. İçinde hafiften nane de var. Butter sos, şeyde sosu. Buna emin değilim. Bir de bundan göreceğiz artık.
Cilantro da var bunda ya. Ben cilantro hiç sevmiyorum.
Var. Doğru. Hatırladım. Bundan emin değilim demiştim.
Arkadaşlar.
Bunu almayayım.
Bunu da bunu almayın.
<laughs>
Dışındaki jelat şey böyle o pirinç dediği çok şey böyle.
Jöle gibi ya. Jöle gibi. İçinde de nane var. Cilantro var. Cilantro da böyle maydanoza benziyor ama bu tadı biraz daha acı. Ben hiç sevmiyorum onu. Amerika'da çok kullanıyorlar ama yine ondan var bunun içinde. O yüzden sevmedim. Üzgünüm. Buna puanım yok kanka.
Söylemedim.
Şöyle bir şey. Muska gibi. Ee, egg roll diye geçiyor değil mi bunlar?
Yok. Egg roll bu.
Egg roll bu.
Bu bu, bu samosa.
Başka bir başka bir şey bilmiyorsun. İçinde patates püresi var. Böyle patates şeyi. Başka bir lezzet şey daha var ama. Bu arada arkadaşlar bu da kanalımın ilk yemek videosu olacak. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Gidip farklı farklı restoranlarda farklı lezzetler deneyebiliriz. Belki bir sonrakinde Hint yemeği yemeye gideriz. Daha önce bir, bir defa falan yedim ama hatırlamıyorum lezzetini ama like'ı ve yorumu unutmayın. Bir, bir öncekinin içinde patates vardı. Bu da böyle sigara böreği gibi. Egg roll diye geçiyor bu. Egg roll yemek. Bunun da içinde arkadaşlar sebze gibi bir şey var. Hafif sotelenmiş. Güzel yani, fena değil. Çakma sigara böreği.
Okay. Right, enjoy dinner.
Evet arkadaşlar, ana yemeğimiz geldi. Şimdi burada bir pirinç pilavımız var. Burada da bir köri yemeğimiz var. İçinde fıstık görüyorum abi. Tavuk var. Patates varmış. Herhalde peanut var yine.
Bak, bak.
Harbi mi? Baksanıza ta- şeyi tası şeyi getirmişler. Kepçe koymuşlar. Çok güzel ya. Sunum da iyi böyle, baksanıza şöyle göstereyim.
Bunu deneyin, bunu beğenirsiniz.
Valla Gökhan çok iddialı konuştu ya. Hafif acılı. Bakacağız bakalım. Bu iki derece acıymış. Hafif acı.
Ben acı severim dedi. iki derece söyledim. Kanka bu acı diyor. iki iki. Bir de bunun beşi var. O masaya geldiği zaman dokunmana gerek yok. Böyle kokusuyla hissediyorsun acı olduğunu.
Acı. Böyle hafif tatlı, hafif yemek gibi. Değişik bir tadı var. Fıstık ezmesi ile yapmışlar. İçerisinde de fıstıklar var zaten. Değişik bir lezzet. Valla hiçbir şeye benzetemedim yani.
Yemeği paylaşıyoruz diye kalleşlik yapmadım. Numara iki söyledim. Yemeği paylaşmasaydım sana sen yersin diye beş söyleyecektim.
Manyak öldürecek bizi. Bu bile acı. Yani tam yerinde aslında.
Değil mi?
Çok acı değil. Tam yerinde acısı. Çok güzel. Şimdi servisleri böyle. Şöyle bir tasın içerisinde bayağı ağır pilavları geliyor. Zaten biliyorsunuz bu Asya pilavlarında tuz olmuyor, yağ olmuyor böyle. Tuzsuz yağsızdı. Bu da ana yemekti. Ana yemeğin zaten suyu e, bence ağırdı.
Ama güzel yani. Hani böyle bir tane gerçekten ikimize yetti. Ben çok doydum yani tam anlamıyla. Gökhan'a bakayım. Gökhan da doydu. Gökhan bana diyor ki şimdi yemekleri oyla dedi. on üzerinden değil mi kanka?
On.
on üzerinden. Şimdi bu benim lezzetime göre bu combine'dan bahsediyorum. sekiz. iki puan neyden kırdın dersen dediğin gibi her gün yenmez ama bilmiyorum bana lezzet hani yarın gelip bir daha yer miyim? Yemem yani. Başka bir şey denemem.
Yarın ya, ya yarın değil ama belki bir ay sonra.
De.
Hani
Bir ay sonra bunu yemem kanka. Başka bir şey deneyebilirim ama.
o doğru.
Ama mesela abi şu spring rolls abi iki ya. Ha, ikisi bile yok, sıfır yani bence de. <laughs> Abi çok kötü yani. Ben, ben hiç beğenmedim. Bir de şey işte o cilantro, cilantroya hiç katlanamıyorum yani. O yüzden sevmedim. E, ama egg roll'lar vardı. Size söylediğim egg roll'la böyle içinde patates olan şey vardı. Onlar güzeldi. Onlara onlara yedi puan veririz kanka. Onlara yedi veririz. Gökhan diyor ki on vermedim.
Aklımı, aklımı okuyorsun.
Favorim bak. Öbürü vardı ya içindeki sigara böreği gibi olan. Neydi kanka?
Şey, şey, crepe rangoon.
Crepe Rangoon olan. Abi on, on, on. on üzerinden on. Onu çok beğendim. Ciddi söylüyorum. Başka bir şey kaldı mı kanka?
Chicken satay.
Yani chicken kaldı. Chicken da güzeldi ama normal chicken gibiydi kanka. Bir o esprisini hissedemedim. Peanut butter'lı sosu güzeldi. Ama şeyi chicken'ı yani dokuz veririm ayıp olmasın diye. Hani bir tane kırayım yani. Neyse ona da dokuz veriyorum arkadaşlar. Ama normal chicken, grill chicken olduğu için yani o da. Ama diğer türlü gayet güzeldi. Benim için de gayet güzel deneyimdi. Gökhan'a da teşekkür ediyorum. Ee, beni buraya getirdi. Hayatımda hiç daha önce yemediğim bir lezzet yedik yani yedim. Gayet güzeldi. Belki bir ay sonra, belki iki ay sonra bir daha geliriz. Ama özellikle Amerika'da denememizi istediğiniz başka lezzetler varsa aşağıya yazın. Hem ben de denemiş olurum hem birlikte gider yemek yeriz. Bize de aktivite olur arkadaşlar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Ama güzelmiş.
Ben de böyle bir şey beklemiyordum. Öncelikle arkadaşlar tatlı söyledik şimdi geldi. Bu banana spring roll. Roll kanka işte bunlar yine roll. Coconut falan var içinde galiba.
Aynen.
Coconut dondurmasıymış şu. Yani şöyle süslemişler. Arkadaşlar çok güzel ya. Ben çok beğendim. Kanka. Baksanıza. Spring rolls böyle içinde içinde coconut falan var. Üzerine dondurma koydum.
Kanka bana şeyi anımsatıyor. Şerbetsiz baklava. Hani tatlı, lezzetli ama hani, hani baklavaya da benziyor ama şerbeti yok. Ama tatlı.
Tatlı gerçekten çok güzeldi. Spring rolls'un içine gayet güzel şey yapmışlar. Şimdi artık hesabımızı istedik. Dondurmayla coconutlı dondurma geldi. Hindistan cevizi. Ben çok beğendim. Gökhan'cığım ne diyorsun? Bayağı iyi. Bayağı iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Şimdi hesabımız geldi. Artık hesaba bir bakalım. Ben hiçbir, hiçbirinin fiyatını bilmiyorum. Bakalım ne kadar gelmiş. Sizlere de göstereyim şöyle. Evet, bunlar ilk mezelerimiz, şeylerimiz. Önden yediklerimiz. Şu ana yemeğimiz.
Bu da tatlımız. Toplamda elli dokuz mu kanka? Aynen. altmış lira tutmuş arkadaşlar. Şöyle fişi de size göstermiş olayım. Bence gayet güzel. İki kişi için güzel. Evet arkadaşlar, restorandan çıktık. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorumda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Gökhan'a da teşekkür ediyorum yine.
Abone olun ki daha çok yere gidelim.
Aynen arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.